Evet değerli dostlar, herkese selamlar. Sıkça sorulan sorular kısmında bugün sizlerle tetiklere değineceğiz. Tetiğim çok sert, ne yapmalıyım? Tetiğim çok yürüyor, ne yapmalıyım? Ya da tetiğim çok yumuşak, ne yapmalıyım? Hangisi doğru? Aslında en önemli soru bu. Hangi tetiği seçmeliyim? Benim amacım ne? Şimdi değerli dostlar, silah seçiminde biz özellikle Türkiye koşullarında çoğu zaman marka fanatiklerinin ya da kendi amacını insanlara empoze etmeye çalışan kişilerin sözlerine bakarak silah tercih ediyoruz maalesef ki. Bu durum ne yazık ki çok kötü. Bizim poligonda da karşılaştığımız üzücü şeylerden biri bilinçsiz silahlanma, bilinçsiz silah sahibi olma. Bu çok önemli bir şey. Bunu size çok basit bir şekilde araba seçiminde söyleyebilirim. Örnek veriyorum, sizin bir köy eviniz var ve köy evinin yolu büyük oranda stabilize yol, böyle mıcırlı toprak yol, yağmurda çamur olabilecek, çukurlar oluşabilecek bir yol. Ve size bir dostunuz dedi ki, arkadaşım dedi, bende bir tane, nasıl diye, hangi araba diyelim mesela, çok bilinen bir şey mesela BMW M3 var, çok güzel bir araba, çok memnunum, harika bir araba, sana da tavsiye ederim, sen de al. Siz de gittiniz BMW M3'ü aldınız. Hadi dedim bu hafta sonu hanımı çocukları alayım, köye gidelim, bir kafa dinleyelim. O sırada da gitmeden önce sağanak yağmur yağdı, yol çamur deryası. Çukurlar oluştu, göller oluştu vesaire ve siz o yolun yarısında tık kaldınız. İşte silah seçimi tam olarak böyle bir şey. Tabancada şöyle bir durum var. Eğitimle çoğu zaman kritik olmayan durumlarda sorunları aşabiliyoruz. Örnek veriyorum, atıcı bir kişi gidip bir sarsılmaz SAR 9 aldığı zaman biz bu sorunu kolaylıkla aşabiliyoruz. Çünkü orada sorun atıcının istekleri, yani daha isabetli atmak, daha hızlı atmak, daha isabetli ve hızlı atmak. Bunları çözmek çok kolay. Bir eğitimle bunu aşabiliyoruz. Ama örnek veriyorum. Siz can güvenliği için silah taşıyorsunuz. Ve tabancanın yapacağı her türlü sorun ya da tetikteki her türlü aslında size kolaylık sağladığını düşündüğünüz şeyler size çok negatif etki edebilir. Örnek veriyorum. Canik'in TP9, özellikle Combat, Rival Pro gibi serileri.
Atım yatağında mermi yok. Bildiğiniz üzere Canikler tetikleriyle meşhur silahlardır. Gerçekten çok iyi tetikleri var. Tetik boşluğunu aldıktan sonra neredeyse hiç yürümeden ve çok hafif bir şekilde tetik düşüşü bu silahta gerçekleşebiliyor. Atıcılık için gerçekten çok güzel. Sizi çok fazla yormayan, tetiği zor olmayan silahlar ve hatayı daha çok tolere eden silahlar. Çünkü tetiği yürümediği ve çok hafif olduğu için patlama tepkisi de genelde minimum oluyor. Genelde biz poligona gelen acemi atıcılarda Canik tabancalarını çok tercih ediyoruz. Şimdi can güvenliği için silah taşıyan kişilerde bu tarz bir tetik tavsiye etmiyoruz değerli dostlar. Bulundurma ruhsatlı için evet ya da atış için kesinlikle evet. Ama güvenlik söz konusu olduğunda dünyadaki literatüre de bakarsanız yumuşak tetikler tercih edilmez. Silah ile alakası olmayan kişilerin bile en çok bildiği marka ne? Glock. Glock neden çok iyi bir silah? Biz diyoruz ki yani daha doğrusu şehir efsanesi olarak ya çok iyi atıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor falan. Glock neden çok iyi? Çok güvenilir ve güvenli olduğu için. Güvenli olmasının da sebebi nedir? Safe Action tetik sistemi, çok iyi bir mühendislik, tutukluk yapmayan bir sistem olması. Şimdi Glock'un tetiği çoğu zaman böyle Glock'la ilk defa atış yapanlar için büyük bir hayal kırıklığıdır. Çünkü serttir, ağırdır ve ezme ister. Şu tetik duvarına geldikten sonra biraz daha ezmeniz gerekir. Bu tamamıyla görev silahlarının karakteristik bir özelliği değerli dostlar. Bir şahsa silah doğrulttuğunuz zaman olası bir aksilikte ayağın taşa takıldı, düştün, sendeledin, parmağının minicik hareketle o silahın patlamaması lazım. O yüzden tetiğin sertlik derecesi, ağırlığı ve yürüme mesafesi çok kritiktir. Tabanca alırken bu en önemli kıstastır. Amacınız, biz poligona gelen misafirlerimiz her zaman ne için tabanca alacaksınız diye soruyoruz. Biz ve ona göre yönlendiriyoruz. Marka tavsiyesi vermeyeceğim. Yoksa hani şunu önerdik bunu önerdik derdim. Ama benim kendi silahım sarsılmaz SAR 9 yani. Peki illa yürümek zorunda mı bu görev silahı derseniz hayır değil. Atım yatağınız boş. Elimde bir Stoeger F8000 FT var. Çok tok bir tabancadır. Sağlam ve güvenilir bir tabancadır.
Aynı zamanda çift hareketlidir. Ekstra emniyeti vardır. Ve tetiği serttir. Bu tetik boşluğunu aldığınız zaman bayağı size bir direnç gösterir. Ondan sonra tetik düşer. Bu da bir görev silahının karakteristik özelliğidir. Dünyadaki beylik silahı kullanan kurum ve kuruluşlara bakarsanız, hani emniyet teşkilatları ve askeri birimler, örnek veriyorum. Hani Amerikan ordusu olsun, İngiliz polisi olsun vesaire, Alman polisi olsun, FBI olsun, CIA olsun vesaire. Her zaman baktığınızda hiçbir zaman atış silahı olmadıklarını görürsünüz. Kabadır, sadedir. FBI'dan örnek verirsek mesela Glock'tur gibi. Onlar bir görev silahının gerektirdiği şekilde üretilen silahlar ve bir görev adamı için üretilen silahlar. Bizim için taşıma ruhsatlı silahı olan kişiler ve taşıma ruhsatını belki lazım olur diye değil de gerçekten can tehlikesi için taşıyan kişilerde kesinlikle görev silahı tercih edilmeli. Yani ya ağır ve yürüyen Glock tarzı bir tetik ya da sert ve güvenli bir tetik. Onun haricindeki atıcılarda yani eve silah koyacağım dursun, poligon arada gideriz ya da ben atıcı olacağım diyenler için hafif tetikler. Tetik konusunda sizlere böyle anlatmış olalım. Eğer anlatamadığım bir şey varsa ve bu video size yeterli gelmediyse yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara cevap vereceğim. Bunun haricinde bir merak ettiğiniz soru var ise de yine yorumlara yazın. Bir sonraki videolarda cevaplarım ve sorunuzu ya da merak ettiğinizi hep beraber burada dillendirir, bir sonuca vardırırız. Herkese bundan faydalıdır. Herkese keyifli güven atışlar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.